Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Kimler var şu anda yayında? Bir kişi geldi, hatta beğeni bıraktı. Kim var şu an yayında? Görebilir miyim? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hı hı. Sinem abla geldi. Sinem abla hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar Mert kardeşim demiş. Hoş geldiniz Sinem abla. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür ben iyiyim. De, nasılsınız demişsiniz. Çok şükür ben çok iyiyim. Siz nasılsınız Sinem abla? İnşallah siz de çok iyisinizdir. Dur, ben bereketimle geldim inşallah demiş Sinem abla. İnşallah Sinem abla bol bol canlı aç. Paşam sağ ol, ben de iyiyim demiş Sinem abla. Bol bol canlı aç demiş. İnşallah Sinem abla. Adınızı değiştirmişsiniz değil mi Sinem abla?
Bugün Tülay Hanım başka canlıdaydı. Aa, cidden mi Sinem abla? Evet, çok uzundu. Adım kısaltma yaptım. Anladım Sinem abla. Tülay ablaya ama ben çok kırıldım ya. Nizamettin abinin canlısındaydı. Hmm. Ben acaba yazsam mı Tülay ablaya? Abla. Sizce yazayım mı? Çünkü bana demişti ki bir daha canlılara gidemeyeceğim demişti. Bana desteğe gelin diyordu. Akşam canlıma gelin dedi. Bu akşam mı? Bu akşam canlı yayını mı var Tülay ablanın? Vallahi oradaydı kuzum. Evet, bu akşam. İnanamıyorum ya. Ben Tülay ablanın canlısına gideceğim. Diyeceğim niçin? Bana sayfanın linkini atsana. Ha, hangi sayfanın linkini anlamadım Sinem abla. Deneyim, belki canlına katılırım. Hangi sayfa Sinem abla, anlamadım. Kendi kanalının. Abla zaten siz şu an benim kanalımı biliyorsunuz. Niçin benim kanalın linkini istediniz onu anlamadım. Ve nereden atacağım? Instagram'dan mı? Tamam, atıyorum.
Kanal linki ya at. Bak canlına geleceğim. Buraya mesaj yaz. Tamam. Telefonumdan bir atayım da abla bir dakika. Instagram değil bura. Telefonum çok donuk. <laughs> Ee, YouTube. Bir dakika Sinem abla. Deneyeceğim zaten kuzum. Tamam abla. Kimse yok paşam ya niye? Allah abla bilmiyorum. Böyle. Hep böyle benim şeyim. Kimse gelmedi. Abla benim kanalım hep böyle ya. Gelmiyorlar yani. Abla yapabildiniz mi?
Bu arada Sinem abla, anneler gününüz kutlu olsun. Yok Mert, gelemedik demiş Sinem abla. Telefondan gelemedim. Olsun ya Sinem abla, bir şey olmaz. Kenan Aydın gelmiş. Hoş geldin Kenan. Nasılsın, iyi misin? Merhaba abi demiş. Merhaba Kenan. İyi akşamlar demiş. İyi akşamlar Kenan. Hoş geldin. Bak Kenan, Sinem ablanın kanalına komşu olur musun? Bu arada Kenan, bu akşam Tülay ablanın canlı yayını varmış. Bak bugünkü canlıda ekran beşe bölünmüştü. Canlıda beş kişi konuşuyordu. Teşekkür ederim canım benim demiş Sinem ablam. Ne zaman demiş Kenan. Bu akşam Kenan, bu akşammış. Bugün canlılara katılacak halim yok. Niye ki Kenan, ne oldu? Hasta mısın? Arkadaşlar ben gözlüğümü takıp geliyorum. Yatağın üstüne koymuştum gözlüğümü. Yok abi demiş.
Göremiyorum yazıları da o yüzden arkadaşlar. Gözüm bozuk benim. <laughs> Evet Kenan Paçam bana desteğe gel demiş Sinem ablam. Kenan bak Sinem ablaya desteğe gider misin? Allah. Burada çok sıcak ya arkadaşlar. Nasılsın abi demiş Kenan. Çok iyiyim Kenan. Sen nasılsın? Gerçi bugün canlı yayını bilgisayardan açamıyorum gördüğünüz üzere. Telefondan açmak zorunda kaldım. Annemin telefonundan. Nedeni derseniz kardeşlerim bilgisayarı vermediler. Hı hı. Ne yaptıysam vermediler. Maalesef. Abi bildirim zili açık mı sende? Sanırım açık ya. Senin kime? Kenan Aydın diyorum. Bakıyorum hemen. Bildirim açık açık. <clears throat> Ben de saat onda canlı açacağım. İstersen bir uğra, komşu gelir sana. Aa gerçek mi Sinem abla? Gelirim, kesinlikle gelirim. Ben de on dakika durup çıkacağım. Ben de fazla uzun yapmayacağım Kenan ya bunu. Şey, Anneler Günü'ne özel bir kısa bir canlı yayın açayım demiştim. Kardeşlerim maalesef bunu rezil ettiler. Çok sıcak ya. Orada havalar nasıl Sinem abla? Kenan. Aa nasıl açtın? Ben telefondan açamıyorum. Bin komşum yok. Ha Sinem abla, e, şey Chrome üzerinden Chrome, Chrome mu deniliyordu? Chrome mi deniliyordu? Onun üzerinden açtım.
Ne zaman canlı yayına başlasam böyle esniyorum. O Google üzerinden açtım yani. Google'da YouTube'a girdim Sinem abla. Ee, YouTube'u nasıl desem bilgisayar gelenler like atsın arkadaşlar lütfen demiş. Bilgisayar şeyine göre açtım. Yani bilgisayara göre şey yaptım. Hmm, nasıl desem. Anlamışsındır ya Sinem abla. <laughs> Burada ancak Mert Paşa'ya. Ha, burada sıcak Mert Paşa'ya. Anladım. Uf, çok sıcak cidden ya. Bugün iyice sıcaklar arttı. Neyse abi ben çıkayım. Nereye Kenan ya? Daha yeni gelmiştin. Kal biraz daha ya lütfen. Kimse yok bak. yirmi beş dakika yapacağım canlıyı. yirmi beşinci dakikada çıkarsın. Şu an yirminci dakikada. beş dakika daha kal yani lütfen. Bir selam vereyim dedim. Kenan bir beş dakika daha kalsan olmaz mı? Canım sıkılıyor çünkü. Nazar değmiş paşam sana. Bilmiyorum Sinem abla. Önceden de fazla gelen yoktu da yine de geliyorlardı birkaç kişi. Tamam abi, seni kırmayayım. Çok teşekkür ederim Kenan. Anladım. Sinem abla şeyden Google üzerinden YouTube'u açıyorum. Ee, YouTube telefon nasıl desem. Şu şuradan göstereyim size Sinem abla ben hatta. Bir dakika. Abi Emoş abla sana önceki videoda bir şey yazmış. Gördün mü? Yağmuru çekmiştin ya o videona. Ne yazmış? Deniz sezonu açıldı. Kenan çatıda kal. Aynen Sinem abla, deniz sezonu açıldı. Tülay abla kaçta açacak biliyor musun abi? Ben bilmiyorum Kenan. Ki Tülay ablaya ben gideceğim ama çok kısacık kalacağım. Sonra Sinem ablaya geçeceğim ben. Kesinlikle Sinem ablaya gideceğim. Sen de gelsene Kenan Sinem ablanın yayınına. Bakın Sinem abla. Nasıl göstereceğim? Şöyle yapayım. YouTube. Ah.
YouTube'a uzun süre şey yapıyoruz, tıklıyoruz. Grupta yeni sekmede diyoruz. Burada açılıyor. Sonra bu normalde telefona telefona göre açılmış olacak. Şuradan aşağıya doğru iniyoruz. Masaüstü sitesi diyor. Ona tıklıyoruz. Masaüstü sitesi açılıyor. Yani masaüstüne göre açılıyor. Buradan da şurada yayın şeyi var. Buraya tıklıyoruz. Canlı yayın yazıyor Sinem abla. Şurada canlı yayın var. Ona tıkladık mı? Ona tıkladık mı? Şöyle göstereyim. Canlı yayın açılmış oluyor. Tülay abla kaçta açacak? Ha. Yok, bilmiyorum kaçta açacak. Vaktim yok abi, ödev yapmam lazım. Tülay yayınına gideceğim belki. Zühre abla gelir, onu kanalıma davet edeceğim. Ben artık yayın açmayacağım. Aa, ne için Kenan? Niye Kenan? Neden canlı yayın açmıyorsun ki? Güzel geçiyordu senin canlıların. Yani bana göre güzeldi. Keşke canlı yayın açsaydın. Ama sen bilirsin yine de. Bana dediler ki Tülay'a komşu ol canlıda. Kim dedi Sinem abla? Ah. Kimse gelmiyor abi. Doğru düzgün. Anladım Kenan. Bana da gelen yok fazla ama ben yine de açmaya devam ediyorum. dokuz yüz abonem var ve hala kimse gelmiyor. Anlamış değilim. <laughs> Kenan, senin kanal aktif mi, geleyim sana? Videolara daha ağırlık vereceğim. Anladım Kenan. Tamam kuzum, anladım nasıl açılacağını. Son bir dakika kaldı arkadaşlar. Bir dakika sonra vedalaşıp kapatacağım yayını. İnşallah.
Görüşürüz Tülay ablanın yayınında diye, diyeyim şimdi. Ne? Görüşürüz Tülay ablanın yayınında. Kenan sana ne diyeceğim biliyor musun? Kenan bir çıkma hele, çıkma. Ee, Tülay abla canlıyı açan kanal söyledi. Bugünkü yayın fazla zevkli değildi abi. Aynen Kenan. Da Kenan bak sana ne diyeceğim. Tülay abla ya ben çok kırıldım ya. Çünkü bana şey dedi. Ben bundan sonra artık canlıyı asla katılamam dedi. Tamam mı? Canlılara asla katılmayacağım dedi. Ama bugün gitmiş farklı başka bir canlıda görünmüş. Yani ben kırıldım Tülay ablaya. O yüzden fazla gitmeyeceğim Tülay ablaya artık. Ama sen bilirsin. Sen istersen git. Kenan hadi bir şey yaz. Kapatacağım yayını. Benim videolarıma geldi abi. Aa geldi mi? Ben ona gidince. Anladım Kenan. Anladım. Ben de giderim de öyle fazla gitmem artık. Tülay ablaya çünkü çok kırıldım. Bana neden gelmediğini söyledi. Neden gelmiyormuş Kenan? Birçok kanaldan bildirim geliyormuş. Hepsini izlemiyorum. İzleyemiyormuş. Anladım. Neyse arkadaşlar ben yayını sonlandırayım artık. Yayınıma katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sinem abla sizin de anneler gününüz yeniden kutlu olsun. Ee, ben onu ilk gösterime, gösterimde davet ettim. Beni kırmadı, üç videoma geldi.
Anladım Kenan. Görüşürüz abi demiş. Evet arkadaşlar, canlı yayınıma katıldığınız için çok ama çok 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 teşekkür ederim. Sen de Tülay ablaya git abi. Tamam gideceğim Kenan. O sana gelir. Mert Paşam bana gel saat onda. Tamam geleceğim Sinem abla Allah'ın izniyle. Geleceğim, söz veriyorum. Allah'ın izniyle geleceğim. Söz vermeyeyim de. Kenan sen de gel. Kenan bak Sinem ablaya gitmeye çalış ama tamam mı? Sinem Çeyizlik. Lütfen, Sinem abla çok iyi birisi bak. Görüşürüz bay bay demiş Kenan. Yayınıma katıldığınız için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize büyük ihtimal gelemem, ödev yapacağım. Tamam Kenan. Başka zaman artık Allah'ın izniyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bay bay arkadaşlar.